Herkese merhaba. Bu bölümde zekayı masaya yatırıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Birine zeki dediğimizde aklımızdan ne geçiyor? Tam olarak neyi kastediyoruz aslında? Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. Yani ne bileyim, okulda notları hep yüksek olan biri mi geliyor gözünüzün önüne? Yoksa zor bir matematik problemini anında çözen biri mi? Çoğumuz için cevap belli gibi, değil mi? Hemen aklımıza I Q geliyor. O meşhur zekayı tek bir sayıya sığdırdığı söylenen test. İşte bu bölümde tam da bu fikri sorgulayacağız. Peki ya zeka konusundaki bu genel geçer anlayışımız aslında buzdağının sadece suyun üstünde kalan kısmıysa? Ya o tek bir skor, o I Q puanı, suyun altındaki devasa, çok daha karmaşık bir yapının ufacık bir parçasıysa? Bu konuyu daha derinlemesine anlamak için gelin önce zamanda biraz geri gidelim. Bu tek bir sayının, yani I Q'nun nasıl olup da zekanın neredeyse altın standardı haline geldiğinin hikayesine bir bakalım. Her şey bin dokuz yüzlerin başında Alfred Binet'in çok da iyi niyetli bir hedefiyle başlıyor aslında. Amacı ne biliyor musunuz? Okulda zorlanan, özel yardıma ihtiyacı olan öğrencileri tespit edip onlara destek olmak. Gayet masumane. Ama sonra sanayi devrimi geliyor ve her şeyi standartlaştırma ihtiyacı doğuyor. İşte o noktada bu testler amacından biraz sapıp akademik ve mesleki değerlendirmeler için, insanları bir nevi etiketlemek için kullanılan yaygın bir araca dönüşüyor. Ve hikayemizde tam da bu noktada önemli bir viraj alıyoruz. O her şeyi açıkladığı varsayılan sihirli sayının, yani I Q'nun aslında ne kadar da yetersiz kalabileceğini fark etmeye başlıyoruz. Şimdi dürüstçe kendimize soralım. Bir insanın sadece testlerde iyi olması onun bütün zekasını anlamaya yeter mi? Yani yaratıcılık nerede? Pratik zeka, o an bir soruna çözüm bulma becerisi nerede? Empati nerede? Bütün bu insani yetenekleri tek bir skora sığdırmak gerçekten mümkün mü? I Q testlerine yönelik eleştiriler de tam bu noktada başlıyor zaten. Birincisi, bu testlerin kültürel önyargılar taşıyabildiği söyleniyor. Yani bir kültürde çok basit olan bir soru, başka bir kültürden gelen biri için anlamsız olabiliyor. İkincisi, yaratıcılığı falan hiç ölçemiyor. Ve belki de en önemlisi, beynimizin sürekli gelişebilen, değişebilen bir organ olduğu gerçeğini, yani nöroplastisiteyi es geçiyor. Sanki zeka doğuştan sabit bir şeymiş gibi davranıyor. İşte bu eleştiriler zekaya dair yepyeni bir kapı aralıyor. Duygusal zeka, kısaca E Q diyoruz. Peter Salovey ve John Mayer'ın ortaya attığı bu kavrama göre zeka sadece mantıkla ilgili değil, kendi duygularımızı ve başkalarının duygularını anlama, yönetme ve kullanma becerisi de zekanın ta kendisi. Ama bu kavramı dünyaya duyuran, onu popüler hale getiren isim Daniel Goleman oldu. Goleman dedi ki, bir dakika, bu E Q meselesi sandığımızdan çok daha önemli ve gösterdi ki hayattaki başarı, özellikle de iş dünyasındaki başarı için E Q çoğu zaman I Q'dan bile daha kritik bir rol oynayabiliyor.
Peki aradaki fark ne tam olarak? Aslında çok temel. I Q daha çok ne bildiğinizle, mantıksal akıl yürütme, soyut düşünme gibi yeteneklerinizle ilgili. Hani o kitabi bilgi dediğimiz şey. E Q ise o bambaşka bir dünya. Empati, öz farkındalık yani kendini tanıma, ilişkileri yönetme, stresle başa çıkma gibi becerilerle ilgili. Kısacası biri aklınız, diğeri kalbiniz ve sosyal becerileriniz diyebiliriz. Tamam, I Q var, E Q var. Peki hepsi bu kadar mı? Ya zeka bir yelpaze gibi ise ve bu sadece iki rengi ise? İşte şimdi zeka anlayışımızı kökünden sarsan, çok daha geniş bir perspektif sunan bir teoriye geliyoruz.
HowardGardner sahneye çıkıyor ve diyor ki, zeka diye tek bir şey yoktur. Ona göre zeka, tek bir bütün değil, birbirinden bağımsız farklı yeteneklerin bir koleksiyonu. Yani diyor ki, hepimiz farklı şekillerde zekiyiz. Bu fikir, o dönem için gerçekten de devrim gibi bir şeydi.
Ve işte o zekanın farklı renkleri. Gardner tam sekiz farklı zeka türü tanımlıyor. Bakın, dilsel sözel zeka var. Yazarlar, şairler burada parlıyor. Mantıksal matematiksel zeka, yani klasik I Q'nun ölçtüğü alan. Sonra görsel uzamsal zeka var. Mimarlar, ressamlar. Vücudunu müthiş kullanan sporcular, dansçılar için bedensel kinestetik zeka, müzisyenler için müziksel ritmik zeka, başkalarını anlayan, empati kuran liderler için kişiler arası zeka, kendini anlayan, iç dünyası zengin insanlar için içsel zeka ve doğayla bir bütün olanlar için doğacı zeka. Düşünsenize, insan potansiyeli ne kadar da geniş ve çeşitli değil mi? Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde elimizde ne var? Bütün bu teoriler, E Q, çoklu zeka bize ne söylüyor? Aslında hepsi aynı kapıya çıkıyor. İnsan potansiyelini anlamak için çok daha bütünsel, çok daha zengin bir bakış açısına ihtiyacımız var.
Burada yanlış anlaşılmasın. Amaç I Q'yu tamamen çöpe atmak değil, hayır. Amaç onu doğru yere koymak. Onu insan kapasitesi denen o devasa yapbozun sadece bir parçası olarak görmek. Önemli bir parça evet ama sadece tek bir parça.
Bu söz sanırım bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetliyor. Belki de en büyük yanılgımız, kendi zeka tanımımızı daraltmak ve bununla hem kendimizi hem de başkalarını sınırlamaktır. Ne kadar doğru değil mi? Zekayı daracık bir kalıba soktuğumuz an aslında hem kendi potansiyelimizi hem de başkalarının potansiyeline bir sınır çizmiş oluyoruz.
Bu geniş bakış açısını benimsediğimizde ne oluyor peki? Kendi güçlü yönlerimizi daha iyi anlıyor ve takdir ediyoruz. Belki matematikte süper değiliz ama insan ilişkilerimiz harika. Ya da belki harika bir müzisyensiniz. Ve en güzeli çevremizdeki insanların farklı yeteneklerine de değer vermeye başlıyoruz. Herkesin kendine has bir parlama şekli olduğunu anlıyoruz.
Peki, bütün bunlardan sonra sözü size bırakmak istiyorum. Şöyle bir düşününce, sizin için günümüz dünyasında gerçekten başarılı ve doyumlu bir hayat yaşamak için hangi zeka türleri en önemlisi? Hangileri daha çok öne çıkıyor? Bu konudaki düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum.